Abi ne kadar alıyor?
Twerk yapıyorsun 30 saniye boyunca 20 TL para kazanıyorsun.
Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
3, 2, 1.
Abi ben ne
Güzel yapacağız. Oğlum bu ne? Vermem böyle paramı. İşten yapacağım. Para kazan.
Abi ne yapayım?
Bu senin mesleğin. Para kazanıyorsun. Ne yapalım? Daha sen şimdi devam etmek istiyor musun? Gel buraya, tamam.
İstiyorum.
İstiyorum bak ama eğer kaybedersen tüm parayı kaybediyorsun. Devam ediyorsun. Yumurtayı kafanda kır, 20 TL kazan. Yumurta alabilir miyiz? Vur. Oo. Süpersin. Devam ediyoruz. Alkış alalım.
Yumurta yemişim abi daha ne?
Tamam, devam.
Ha, ne diyor?
Ayakkabından su iç, 30 TL daha kazan. Bir tane soğuk su alabilir miyim?
Yeter abi.
Dur oğlum dur la. Ayakkabı. Ha tamam, o sızmadan iç. Yere dökme iç, yere dökme, hepsini iç.
Senin ayakkabından su içilir abim benim.
Tamam.
He, ateş TV lan bu.
Allah razı olsun ya. <laughs>
Budur abi.
O mudur? Aç dikkat bak şuradan, şuradan, ha, oradan.
Bunda güzel şeyler var.
Göğsüne ağda yaparsan 10 TL para kazanıyorsun.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Ama bakayım aç sen aç. Bir bakacağım orada yoksa bak ankle yerine. Ne diyorsun, kol mu göğüs mü?
Kol kol ya kol.
Tamam göğüs yapalım, göğüs sen aç.
Kol kol ya.
Ağda alabilir miyim?
Tutsana şunu bir. Üstümü çıkarayım mı abi?
Direkt aç sen aç.
Donu da ben çıkarayım istersen.
Isıttın mı? Tamam sen de güzelce bir yapıştır.
Kanka bak çok acıtma.
Hepsini yapıştır. 3, 2, 1, cart. Ateş TV'ye abone oluyorsun sadece. Hadi bakalım ne çıkacak? Bağırarak maymun sesi çıkar, maymun taklidi yaparak ama çok tüm ışıklar duysun, böyle 10 liranı veriyorum. Hareket hareket. Daha oğlum çök hareket, yürü yürü.
Tamam yeter.
Hadi İkna etmem lazım.
Abi ne yaptın sen?
Bir daha 3, 2, 1.
Dedi.
Bağır. Tamamdır, devam etmek istiyor musun? Tamam, bir tane daha son hakkını şey yapıyorsun. Son hakkını çekiyorsun. Ayakkabından su iç, 30 TL para kazan.
Ayakkabıdan su mu içilirmiş?
Oo, ben sıçtım şu an ama. Viskiden beter amına koyayım.
Dik dik. Attım. İyi tamam, ben sana 50 lira veriyorum ve çok teşekkür ediyorum. 20, 30, 40, ah tut. Bu da 50. Evet devam ediyoruz. Buyurun. Yumurtayı kafanda kır, 20 lira kazan.
Ben kırarım.
Bak kırma.
20 lira la.
Ha?
Sana söz vermiştim. Yapar mısın? Tamam.
Bu tarafa geçmeyin. Bu tarafa geçmeyin.
Ne hissediyorsun?
Şu dilimi sikeyim.
Devam etmek istiyor mu, alıp gideceğim mi?
Edeyim edeyim.
Edecekmiş, gel. Ne çıktı?
Sevgilini ara, onu aldat. Ananı sikeyim abi, ne yaptın?
Sevgili var mı lan? Oo, ara sevgilini.
Efendim?
Ben seni hala unutamadım. Şu anki sevgilimden ayrıldım. Barışalım mı?
Kapa şu telefonu. Sen kimi aradın?
Benim Adahan Adahan.
Sen kimi aradın?
Seni aradım.
Ben kimim?
Lan numaram kayıtlı değil mi?
Ne?
Tamam barışalım mı? Bir şey diyecektim. Barışalım mı ya? Suratımı yaptım ama bak.
Devam ediyor musun?
Edeceğim.
30 saniye boyunca twerk yap ama bak o kafayı çok sallama. 20 TL para kazan ama ben müziğini de açacağım. Çok ciddi bir şekilde twerk yapıyorsun, tamam mı? Çok ciddi. Kabul etmem. Biraz uzakta yap, uzakta uzakta. Hayır hayır, kabul etmem. İkna olmadım. Ciddi twerk yapacağım. Sen de yap, sen de yap.
Para ver sana.
Hayır.
Abi 15'ini bana ver, ben de gülüm. Çok.
Hayır vermiyorum, para vermiyorum. Daha işler yapacaksın oğlum, bu ne böyle?
Beri kır.
Yere mere çök böyle. <laughs> Tamam tamam, teşekkür ederim, ben sana 20, 10, 20, 50 TL veriyorum totalde. Daha sen git hadi. Hadi git.
Abi.
Kardeşim yılan yap kendini.
И вы, нет, вам кто-то сделает, и 20 лир вам за это дадут.
Ya kaç, 2 dolar alıyorsun işte, yaparsın.
Согласны?
Okey mi?
Tamam, tamam, tamam.
Hardır hocam. Hayır ama.
Если что-то тяжелое такое выйдет, и вы не сможете сделать, то вы, которые заработали, тоже потеряете. Вы можете... Что делаем?
Ну давайте.
Okey mi?
Давай!
Davay. Baş.
Надо айран взять и на лицо вылить.
Oo. Sen gel. 3, 2, 1.
Прямо, прямо, прямо. Alkışlayalım.
Çok teşekkür ederim alkışlar. Bolşe spasibe. Oğlum ülkemize gelenleri böyle yapmıyoruz normalde ama.
Что?
Aha twerk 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 çıktı.
Twerk.
Twerk lan oğlum, sizin ata mesleğiniz işte, ata sporunuz.
Попой, попой трясут же.
Я не умею.
И попой. И попой.
Oğlum bu finish twerk'te vardı ya böyle, ona benziyor. Tamam, çok teşekkür ederiz valla.
Göğsünü ağda yap. 20 lira, 10 lira. Göğüs kılım yok, bacağıma yaparım.
Oğlum sen de az önce...
Kol da olur ama bacak da olur.
Bu ne la?
Orman abi.
Aha orman.
Orman abi.
Ağda. İyice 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 üstüne ısıt, üstüne de ısıt. Hayır hayır. En ağdalı TV Ateş TV. Hadi. Ayran dök, 10 lira daha vereyim.
Ver abi ayran.
Tamam. Ayran ayran.
Ver ayranı.
Sen gel şöyle gel.
Siktim seni.
Yüzüne gelecek o. Ha. Şu ama biraz daha geri de şuraya dökeceğim oğlum.
Dök abi dök.
Şuraya dökeceğim lan. Ha. Ah! Ha. Tamam.
Kayra vursun, kayra vursun.
Hayır, hayır, yumurtayı arkadaşım vuruyor. Aa bir daha bir daha. Hayır.
O değil, o değil. Enes yavaş.
Başka bir şey yapmasın, daha üzüldüm.
Yaparım, para verecekler.
İşin ucunda para varsa sen o işi bana bırakın. O işi mesleğin anasını sikerim.
Ne yaparsın lan? Ne yaptıralım?
Ne var?
Ama yeter la, al al vallahi yeter.
Yaparım vallahi.
Al al vallahi yeter. Vallahi git sen.
Bir tane
Son bir tane kalmıştı. Açtın. Kanka yırtmayaydın iyiydi. O bak 5 lira yine bize girdi amına. Ayranı yüzünden göğsüne doğru dök. Al. 20 lira kazan. Ayran güzel. İçtim. Oo kara çalı gibi girdin aranıza. Kara çalı gibi başlat. 10 lira 10 lira vereceğim oğlum.
Fark etmez versen.
Allah Allah.
Twerk'te atayım mı?
At böyle twerk at. 10 lira daha veriyorum burada. At. Ama öyle değil. Kafanı kameraya dön. Bir daha bir daha bir daha devam et. Süper. Daha güzel. Daha içten. 2022 böyle güzel twerkli bir yıl olsun inşallah. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim her şey için. Elinize kolunuza sağlık. Ayağım ayran, yumurta, çamur, manava döndük hadi.